Bunu altın tarafından baksak bu olaya, bana kalırsa aslında savaş, e, durumunun sakinleşecek olmasının ateşini biraz söndürür gibi.
Altı. E, haklısın. Altınla ilgili maalesef o beylik laf, altın kan sever. E, şu aralar zaten Gazze ve İsrail meselesi yani biraz sönümlendi. Biraz derken en azından göz önünden biraz daha ikinci plana itildi. Tekrar Ukrayna-Rusya savaşı var. E, bunun bitmesinin altına dediğin gibi olumsuz yansımasını, yani dediğin gibi altının ateşinin sönmesine yol açar. Zaten bu yıl bir önceki ayki toplantımızda da buluşmamızda da bu yıl altın yılı, geçen sene, geçen sene altın yılıydı. Bu yılın altın yılı olmasını beklemediğimizi söylemiştik. Ama yine kıymetli madenlerde gözüm var diyenler için belki biraz daha kıymetli madenler fonu gözüyle bakmak lazım. Senin daha da iyi bildiğin bir şey.
Ve özellikle emtia fonları gibi bakmak faydalı olabilir.
Orada çünkü Evet, evet.
Çünkü gümüş de içerisinde, e, barınıyor çoğu zaman bu fonların.
Yönetilmeleri de bir avantaj. Yani sonuçta çünkü Ukrayna-Rusya savaşını, değil mi? Biz tahılla konuşmaya başladık. İlk başladığımız tahıldı. Sonra enerji konuştuk. Böyle baktığınızda hangisinden hangisine geçileceği konusunda biraz daha aktif yönetilen bir emtia fonu, hani çok böyle stabil, doğrudan altın yerine doğrudan gümüş değil de biraz daha yönetilen, içeriği değiştirilen emtia fonları ya da kıymetli maden fonları bu dönem için o riski de biraz daha yönetebilir.
Doğru. Foneria'dan bunlara çok hızlı ulaşmak mümkün. Ee, hemen bir fon pazarına girip kıymetli maden menüsüne basıyorsunuz. Altın rengi, e, bir varlık sınıfı. Ona bastıktan sonra da alt varlık sınıflarından emtiayı seçtiğinizde içerisinde çeşitli emtialar barındıran fonlara ulaşabiliyorsunuz.